Sevgili seyirciler, şok bir kampanya yapıyoruz. Kısa süreliğine bir değil, iki değil, üç adet nevresim takımı sadece doksan dokuz lira. Yanlış duymadınız. Çarşaf değil, kaliteli, sağlam ve yatak odalarınızı gösterişli hale getirecek, görenleri kıskandıracak üç adet nevresim takımı sadece doksan dokuz lira. Bu fiyat kaçmaz.
Birbirinden güzel farklı renklerdeki nevresim takımları çok güzel bir kampanyayla sizlerin evine kadar ulaşacak, öyle değil mi Zeynep?
İnanamayacaksın. Hem kendiniz için hem misafirleriniz için, aileniz için, çoluğunuz, çocuğunuz için bulunamayacak elzem nevresim takımları.
Hı hı. Evet.
Sevgili seyirciler, şok bir kampanya yapıyoruz. Kısa süreliğine bir değil, iki değil, üç adet nevresim takımı sadece doksan dokuz lira. Yanlış duymadınız. Çarşaf değil, kaliteli, sağlam ve yatak odalarınızı gösterişli hale getirecek, görenleri kıskandıracak üç adet nevresim takımı sadece doksan dokuz lira. Bu fiyat kaçmaz.
Üç tane nevresim takımı.
Tamam.
Hepsi tüm parçaları içinde sizin olacak.
Hı hı.
Kapıda ödeme kolaylığı da yapalım.
Harika.
Üçünü de alın götürün. Turkuaz, fuşya ve turuncu renklerindeki üç adet nevresim takımı sizin olacak. Turkuaz modelimizden başlayalım.
Evet.
Yastık kılıfları ve yorgan kılıfı beyaz doku üzerine çiçeklerle, evet.
Hı hı. Yalnız şu güllerin, şu güllerin desenlerine bayıldım. Hani burada ekoseler var.
Evet.
Ekoseler. Hani düz renk değil. Yakından da zaten gördüğü zaman izleyenlerimiz minik minik ekoseler halinde çarşaf.
Kesinlikle. Genelde çarşaflar çok önemsenmez.
Evet.
Hani dümdüz bir renk çarşaf olur.
Hı hı.
Çarşafımız da desenli küçük küçük karecikler var.
Evet. Bir de yastık kılıflarında benim en çok dikkat ettiğim olay ne biliyor musun Zeynep'ciğim?
Hı.
Fermuar yok. Düğme yok. Çıt çıt yok.
Evet.
Neden? Çünkü ben kafamı yastığa koyduğum zaman huzur içinde uyumak isterim. Mışıl mışıl uyumak isterim.
Kesinlikle. Kumaşı yüzde altmış koton, yüzde kırk polyester.
Heh. Hı hı. Yani kış aylarında sıcak, yaz aylarında serin.
Yaz aylarında serin tutacak ve yumuşak dokusu sayesinde mışıl mışıl uyuyacaksınız.
Hı hı.
Asla sizi rahatsız etmeyecek.
Harika.
Bunun yanı sıra koton olması sayesinde terletmiyor.
Heh. Hmm.
Polyester özelliği sayesinde de ailenizi güvenle yatırıyorsunuz çünkü antibakteriyel özelliği var.
Harika, harika.
İkinci modelimize geçmek ister misin?
Tabii ki.
Şu an görüyorsunuz fuşya. Ee, üzerinde yaprak desenleri var.
Hı hı.
Gri ve beyaz tonlarında, çarşafı yine fuşya renginde ve içerisinde küçük kareleri var.
Evet.
Çarşafımız iki kırk, yastık kılıfımız e, elliye yetmiş ve yorgan kılıfımız da iki yirmi boyutlarında.
Evet. Tamam. iki yirmi. Hı hı.
bir santimetre karesinde elli iki tel özelliğiyle uzun ömürlü.
Hı hı. Hı hı.
Uyuyacağım şimdi.
Şimdi
<laughs> Üçüncü modelimiz turuncu. Turuncu renklerinde gördüğün gibi beş kahverengi, turuncu ve yeşil renklerini barındırıyor.
Hı hı. Evet.
Yine üzerinde çiçek desenleri var, kare desenleri var.
Şunu şöyle göstermek istiyorum ben. Hı hı. Sanki bir kır bahçesinde uyuyacaksınız.
Kesinlikle oldukça yumuşak, oldukça rahat.
Hı hı. Hı hı.
Zaten evinize serdiğiniz zaman vazgeçme şansınız yok.
Evet. Şimdi bizleri aradıkları zaman bir tane nevresim takımı fiyatına üç tane nevresime sahip olacaklar.
Bir tanesinden bile ucuz.
Daha da ucuz.
Kısa süreliğine bir değil, iki değil, üç adet nevresim takımı sadece doksan dokuz lira. Yanlış duymadınız. Çarşaf değil, kaliteli, sağlam ve yatak odalarınızı gösterişli hale getirecek, görenleri kıskandıracak üç adet nevresim takımı sadece doksan dokuz lira. Bu fiyat kaçmaz.
Tam üç takım birden sizin olacak. Tek bir takım değil, yanlış duymuyorsunuz. Gerçekten şahane takımlar, inanılmaz
Evet, o zaman diyoruz ki bu kampanya kaçmaz.
muhteşem. Hemen bunları da açalım, izleyenlerimiz görsün.
Evet.
Renkleri görüyorsunuz. Kumaşın kalitesine şu an e, tabii ki görerek emin olamazsınız ama aldığınızda, dokunduğunuzda, bir gece bu nevresimle uyuduğunuzda farkı göreceksiniz ve ve kesinlikle, kesinlikle rahat bir uyku nasıl çekilir?
Hı hı. Farkı anlayacaksınız. Kaliteyi anlayacaksınız. Konforu anlayacaksınız. Hı hı.
Kesinlikle hanımların özellikle dikkat ettiklerinden bir konu da şudur ki boya vermemesi.
Oo, çok güzel.
Yani normalde biz atarız makineye, hop bir çıkartırsın, o fuşya olmuş toz pembe.
Hı hı. Evet.
Öyle bir şey yok. otuz derece sıcaklıkta yıkadığınız zaman sevgili izleyenler nasıl canlı canlı kalacak, nasıl uzun yıllar boyunca kullanacaksınız sizler de şahit olacaksınız.
Hı hı. Hı hı. Uzun yıllar kullanacaksınız. Hı hı. Eğer sizler de kampanyamıza dahil olmak istiyorsanız hemen aşağıda gördüğünüz telefon numaramızdan arayacaksınız ve bu üç güzel nevresim takımına sahip olacaksınız. Ekran başında bizleri izleyen değerli izleyenlerimiz birbirinden güzel şahane nevresim takımlarına sahip olacaksınız. Hepsi birbirinden güzel ama sadece şu dakikalarda bizleri ararsanız bu kampanyamıza dahil olacaksınız. Yani ne yaptık? Misal bir nevresim takımı aldık mı? Bu da senin.
Gelsin ikincisi, gelsin üçüncüsü.
Üç tane nevresim takımı.
Sevgili seyirciler, şok bir kampanya yapıyoruz. Kısa süreliğine bir değil, iki değil, üç adet nevresim takımı sadece doksan dokuz lira. Yanlış duymadınız. Çarşaf değil, kaliteli, sağlam ve yatak odalarınızı gösterişli hale getirecek, görenleri kıskandıracak üç adet nevresim takımı sadece doksan dokuz lira. Bu fiyat kaçmaz.